Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür.
Ben Tunahan.
Bugün Gotham Knights isimli oyunun inceleme videosuyla karşınızdayız. Artık oyun incelemelerinde daha farklı bir konsept belirledik.
Evet.
İçimizden, yani ikimizden, içimizden değil, ikimizden birisi oyunu az oynamış veya hiç oynamamış olacak.
O da olur.
Diğeri de oyunu bitirmiş veya artık sona çok yaklaşmış, yani bayağı oynamış olacak.
Evet.
Bilmeyen kişi bilene soracak, o da anlatacak.
Bilenler bilmeyenler anlatsın konsepti.
Aynen.
Tabii oynayan kişi oyundan oyuna değişiklik gösterecek.
Tabii.
Bu oyunumuzda Gotham Knights'ta sen çok oynayan tarafsın, ben az oynayan tarafım ve sana bir takım sorular hazırladım.
Aynen. Evet, teşekkürler.
Önümüzdeki günlerde bir başka videoda da ben daha çok oynayan taraf olacağım.
Aynen. Spoiler'ını da verelim, Mario.
Evet, Mario and Rabbids'in yeni oyunu.
<laughs> Senin uzmanlık alanın.
Evet.
Evet, o zaman buradan Gotham Knights'a geçelim. Şimdi önce ben sana şunu sormak istiyorum.
Evet, geçelim şimdi.
Çok pardon. Tam daha detaylı bir geçmeden önce. Sen Gotham Knights'tan ne bekliyordun?
Ya bir anda duyurulan oyunlar genelde hani çıkışına çok yakın duyurulan oyunlar bende hep bir soru işareti bırakıyor.
Ha.
Yakın dönemde Need for Speed Unbound'da da Source'da gelen detaylarla öyle bir hüzne boğulmuştuk.
Evet.
Burada da açıkçası beklentim çok yüksek değildi.
Hı.
Ve sonrasında gördüğümüz haberlerle birazdan zaten performans kısmında da değineceğiz oyunun optimizasyonu tarafında.
Evet.
Hani beklediğimi bulamayacağımı sanki önceden bilerek başlamış gibiydim. Öyle söyleyebilirim.
Yani evet. Ya ben de açıkçası şöyle hemen söyleyeyim. Gotham Knights duyurulduğunda biliyorsun öncesinde bayağı söylenti çıktı. Ne bileyim oyundan bir teaser paylaşıldı.
Evet.
Böyle kısa bir video, logolar falan.
Hı hı.
Orada yeni bir Batman oyunu geliyor sandık biz. Çünkü mesela ben Batman'in çizgi roman tarafını çok sıkı takip eden biriyim.
Hı hı.
Hatta Baykuşlar Divanı'ydı sanırım Türkçesi. Court of Owls şeyde, orijinal dilinde.
Hı hı.
Orada mesela çok güzel bir hikayesi var. Acaba Batman'in tekrar hani geldiği müthiş bir hikayeli oyun mu oynayacağız diye beklerken Gotham Knights duyuruldu. İşte Batman'in yancılarını kontrol ettiğimiz bir oyun duyuruldu.
Hı hı.
O yüzden orada beklentim <laughs> orada böyle bir <clears throat> düştüm.
Tam <laughs> tabirle öyle özetleyebiliriz gerçekten.
Yani acaba çok gerek var mıydı dedim ama yine sonuçta oynadım. Neden? Bu yapan stüdyo Warner Bros. Montreal.
Hı hı.
Bunlar daha öncesinde Arkham Origins'i yaptılar.
Evet.
Arkham Origins de bence biraz hakkı yenen bir oyundu.
Hı hı.
Güzel bir oyundu bence. Çok fazla sevilmedi ama.
O da yine sanki çıkışında böyle optimizasyon sıkıntılarıyla mı çıkmıştı, değil mi?
Evet, aynen. Bayağı sorunlu çıkmıştı o da. Sonradan bir Arkham Knights değildi. O biliyorsun <laughs> PC'lerde çalışmadı bile ama Arkham Origins'te de sorunlar vardı.
Evet. Yani.
Evet, o zaman buradan senin sorularınla başlayalım.
Evet. İlk olarak bu kadar sorundan bahsettik.
Hı.
Oynanışı sana sormak istiyorum. Sen nasıl buldun? Yani kütük gibi miydi? Yağ gibi akıyor muydu?
Bence oynanış konusu en büyük bende acı <laughs> bırakan, yara bırakan yer oldu.
Sence nasıldı? Yani.
Çünkü şöyle Batman oyunlarını oynadın, değil mi?
Evet.
Batman oyunlarında neydi? Birçok oyunda bunu aslında takip etti. İşte Shadow of Mordor'da buna benzer bir şey gördük.
Hı hı.
Ondan sonra Spider-Man'de yine benzer bir tarz. Neydi? Kombolar üzerine kurulmuş.
Evet.
Sürekli oradan oraya hızlı aksiyon.
Hızlı aksiyon.
Özellikle o yumruk seslerinde pat pat diye sesler geliyordu.
Zaten orada çok yani oyunun, yani o serinin, o dönem yapılan oyunların en büyük olayı belki de buydu.
Tabii. Hı hı.
Bu sayede çok ses getirdi.
Aynen öyle. Ya işte öğrendiğin çeşitli hareketlerle farklı tuş kombinasyonlarıyla hareketler yapabiliyordun Batman oyunlarında ve işte gizli gidebiliyordun.
Hı hı.
Ve gizli gitmek için de hani biliyorsun bazı oyunlarda şey olur ya, hemen işte bir grup böyle asker karşıda durur ama hemen yanlarında da bir tane patlayıcı varil olur mesela.
Hı hı. Ha. Ha.
<laughs> Ama hani Batman oyunlarında genelde öyle şeyler olmazdı. Senin arayıp oradan şey yakalaman gerekirdi.
Hı hı.
Hatta bazı oyuncular bunun için rekor almaya falan çalışıyorlardı.
Ya bizim eskiden Canavar Hareketler diye bir programımız vardı.
Hı hı.
Oraya da çok geliyordu.
Değil mi? Evet, doğru.
Oyunda o challenge'larla alakalı hani bir alan var mesela. Sana belli bir işte süre veriyor.
Hı hı.
İşte şu kadarın altında bitirirsen 3 yıldız alırsın gibisinden. Ya 50 tane adamı 15 saniyede falan böyle paket edip hiçbirine gözükmeden, hani bir tane kurşun bile sıkmadan böyle hepsini birbirlerine paketleyip gönderiyorlardı.
Aynen. Tak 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 hemen. Bir de hani Batman de aslında şey ya böyle hani gece böyle karanlık çöküyor böyle oradan izliyor falan.
Evet. Ya onun hakkını veriyorlardı.
Ha, o güzeldi Batman oyunlarında. Ben de bunda oynanış ya aksiyon tarafında böyle gerçekten yağ gibi akan Batman oyunlarında ne gördüysek onu bulacağım diye düşündüm.
Hı hı.
Gizlilik tarafında da yine aynı şekilde farklı kombinasyonlar olur gibi düşündüm ama ne yazık ki yanına bile yaklaşamamış.
Hı hı. Eh.
Yani şöyle ilk başta çok sade bir şekilde böyle dümdüz yumruk atıyor.
Hı hı.
Sonra işte sen geliştirdikçe tabii ki her karakter için var. 4 farklı oynanabilir karakter var. Nightwing, Robin, Red Hood ve Batgirl.
Hı hı.
Bunlar zaten çizgi romanlarda Batman'in yancıları. Bunları işte hepsini farklı farklı kontrol edebiliyorsun. Hepsi için de ayrı bir skill ağacı, yetenek ağacı var. Hepsini farklı geliştirebiliyorsun ama aslında hep aynı.
Yani.
Yani hepsini aynı şey yapıyor ama farklı animasyon giriyor gibi oluyor.
Çok yani karakterleri birbirlerinden ayırmak için uğraşmamışlar. Hani unique hissettirmiyor.
Evet, aynen. Ya mesela şöyle, şimdi baktığında oyunda şöyle çizmişler. Red Hood biraz daha böyle büyük bir abi.
Hı hı.
Hani böyle bir tane vur ama yıkar gibi.
Ya şey gibi olsun istiyorum, ne bileyim, Overwatch'ta mesela bir karakter değiştirdiğin zaman mesela ağır bir karakter aldığında oynanış etkisini hissediyorsun veya hızlı bir karakter.
Bane gibi mesela. Hı hı. Heh.
Burada da onu bekliyorsun ama sanki sadece skin giydirilmiş, bir tema giydirilmiş üzerine ama içeride oynayan karakter mekanizması hep aynı.
Yok, olmuyor. Aynen öyle. Çok ufak bir animasyonda farklılık var.
Hı hı.
Mesela Red Hood'da biraz daha ağır olduğunu hissediyorsun ama şöyle çok detaylı baktığın zaman ağır olmadığını anlıyorsun. Aslında diğerleriyle tamamen aynı.
Hı hı.
Ama işte öyle bir hissiyat olarak belki olabilir. Ben en azından şunu beklerdim. Red Hood biraz daha tank gibi çünkü büyük bir abi.
Hı hı.
Nightwing biraz daha Batman'e yakın, akrobatik falan. Robin daha gizlilik odaklı.
Hı hı.
Batgirl de daha böyle esnek, oradan oraya uçan kaçan gibi düşünmüştüm.
Aynen. Hatta mesela birinin gidemediği platformları diğeriyle gidebilmek vs.
Heh.
hani ona göre düzenlenmiş harita tasarımları.
İşte aynen öyle. Ya bazı karakterler mesela belli bölümlerde çok daha iyi.
Hı hı.
Diğerleri de geçebilirsin ama bazıları çok daha rahat geçiyordur gibi bir şey olsa mesela çok iyi olurdu.
Hı hı.
Ne yazık ki öyle bir şey yok. Oynanışta aslında en büyük sıkıntı oynanış kısmında ya.
Ki bunu yapmak o kadar zor da değil. Mesela yakın dönemden hatırlıyorum It Takes Two mesela bir örnek verecek olsak.
Ha evet.
İşte bir karakter cüce oluyor, biri dev oluyor. Her bölümde farklı bir ekipman alarak ona uygun haritalarda yapabiliyorsun.
Doğru.
Yani küçük oyunlarda bile bunu yapabiliyorlarken sen Batman'in arkasına sığınarak bir Gotham ismiyle oyun çıkarttığın zaman yani neden bunları yapamıyorsun ben merak ediyorum. Acaba çok Stüdyoyu böyle sıkıştırdılar belli bir zamanda, hani şunu yapın, şu finansal çeyreğe yetiştirin falan mı dediler?
Ya olabilir, bilmiyorum. Zaten şu
Ne oldu acaba? Ben onu merak ediyorum.
performans tarafında da konuşacağız. Bence oradaki haber de şeyi, yani bu arada oyun net bitmemiş.
Hı hı. Evet.
Oyun bitmemiş bir oyun yani, çok belli. Hani böyle
Ya istediği sistem gereksinimleri zaten şaka gibi.
evet. Ya şöyle bir iki yıl daha geliştirilirse bence bu anca bizim istediğimiz oyuna gelebilir gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Oynanış tarafı bence o yüzden fiyaskoydu demeyeceğim. Belki bazı oyuncuları çekebilir. Yine çünkü biraz level atladığın zaman biraz daha o şey oluyor.
Hı hı.
Oturuyor. Karakterler biraz da ayrışıyor. Ama ilk başta çok sarmıyor.
Hı hı.
Bir de şimdi artık kimsenin bir şey yapmaya vakti yok yani. Dünya böyle bu hale geldi.
Ya şey oluyordu ya eskiden işte. Ya bu oyun uzun 80 saat ama 30. saatten sonra açılıyor.
<laughs> Sonra açılıyor değil mi?
Ya ben 30 saat <laughs> niye sabredeyim bunun için ya?
<laughs> Ya da şey, abi ilk 20 saat oyna sonra <laughs> oyun inanılmaz oluyor.
Ha?
Ya yani evet, orada öyle bir sıkıntı var.
Yani neden?
Onun dışında <clears throat> baktığımda çok da aslında söylenecek bir şey yok. Ya bazı karakterler, evet şeyi de yapmışlar mesela Nightwing ve Red Hood biraz daha böyle pataküte girenler.
Hı hı.
Robin'le Batgirl biraz daha hani gizli takılıyor ama seni gizliliğe iten bir şey de yok. Mesela gizlilikte şöyle bir şey var.
Hı hı.
Bir dörtlü bir grup var. Bunları işte yok edeceksin orada. Hepsinin de şansa bak ki hepsi de şeyin altında duruyor. Böyle bir çıkıntı var.
Heh.
Çıkıntının altında duruyor hepsi de.
Ya biri beni öldürmesini kolaylaştırayım.
<laughs> Aynen.
Dur şurada durayım da.
Ya şurada bir tane rehine duruyor. Rehine, lan rehineye baksana bir sağına soluna bak.
Heh.
Böyle dur, takılıyor böyle. <laughs> Yani o yapay zeka kısmı da kötü. Bir de şimdi açık dünya kısmını da konuşacağız.
Hı hı.
Hani orada ekstra bir şey söylemek istiyorum dünya ile ilgili. Ama ne yazık ki yapay zeka kısmı çok sıkıntılı. Vurduğunu hissedemiyorsun. Karakterler çok öküz gibi vuruyor. Yani böyle odun gibi böyle yani tak tak vuruyorlar.
Hı hı.
O Batman'deki akıcılık yok.
Bu performansı da etkiliyor.
Kısaca oynanış tarafı.
Bu arada şunu söyleyelim. Oyun yeni nesil konsollarda bile 30 FPS'ye kilitli.
Evet.
Sadece PC tarafında 60 FPS oynanabiliyor. Yani düşünün ortada nasıl bir sıkıntı var. Yani bu oyundan, Gotham Knights'tan çok çok daha iyi görsellere sahip oyunlar 4K 144 Hz falan artık oynanabilecek duruma geldi.
Evet.
Yeni ekran kartlarının falan da çıkışıyla birlikte. Ama bu donanımsal zenginliğin içerisinde böyle gözüken bir oyunun bu sınırlamalarla gelmesi zaten aslında neler yaşandığını gösteriyor.
Evet, bence hiç işler iyi gitmemiş bu oyunun geliştirme aşamasında.
Yani sen nasıl buldun? Mesela FPS düşüşleri yaşadın mı?
Ya evet. Özellikle şimdi oynanış tarafıyla da bağlayayım hatta onu. Batmobile de değil. Bu Batcycle işte şey.
Hı hı.
Onu mesela sürerken iyice rezalet bir hale geliyor. Böyle sürekli FPS düşüyor. Ondan sonra sağ solda ghostingler <laughs> falan böyle.
Ya orada ben çok hissettim zaten özellikle. Hani bazen araç böyle hani hız efekti verirsin, o başka bir şey, bu bambaşka bir şey.
Yok yok, bu yok canım.
Bu öyle bir şey değil yani.
Bu kötü. Onun dışında hani oynanış tarafında işte dediğim gibi yetenek ağacı sistemi var.
Hı hı.
Orada her karakteri geliştirebiliyoruz. Onun dışında mesela şu bana çok saçma geldi. Nightwing veya işte Robin, bu dört karakterin hepsi de Batman'in yanında yıllarca gelişmiş adamlar, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Ve bu adam şeyi biliyor veya bu kadın şunu biliyor. Bir düşmandan bilgi alacağı zaman iki vur yere yatır konuş ulan demesini biliyor, tamam mı?
Yani.
Oyun sana bunu yaptırabilmek için önce bir eğitimden geçiriyor seni. Ve bunu görev olarak veriyor. Hani yapmazsan optional değil yani.
Ya şey düşünüyorlar diye düşünüyorum. Hani günümüzdeki oyuncuların bir ortalamasını aldığın zaman Bunların buna ihtiyacı var diye düşünüp.
Ya ama bunun için beni training'e sokma orada. Eğitim alanına giriyorsun.
Heh. Ya basit görevle başlat mesela, zorlaştır.
Bir de orada training'e girince işte Batman geliyor. Batman'in şeyi geliyor böyle hologram.
Heh.
Ondan sonra diyor ki bak diyor böyle yapacaksın diyor. Anlatıyor, yapıyorsun.
Yalnız kardeşim hareketi yanlış yapıyorsun diye.
<laughs> Ve bitiriyorsun. Yaptığın tek şey şu bak. Kare, kare, kare. Ondan sonra canı azalıyor. Üçgene basıyorsun. Yere yatırıyor. Konuş ulan diyor.
Heh.
Sonra görevi tamamlayınca Batman diyor ki seni iyi yetiştirmişim falan. <laughs> Ya abi bunu biraz bende de olsa kas ben de yaparım zaten dışarıda.
Evet yani
Bunun için Nightwing olmaya gerek yok ki yani.
herhalde oyunu daha böyle düşük yaş kütlesine göre mi düşündüler?
Anlamadım. Ya ben bir de şeyden çok canım sıkıldı.
Hani
Biliyorsun geçtiğimiz yıllarda Marvel's Avengers çıktı.
evet.
Orada da mesela işte yine bir ton farklı karakter vardı. Gerçekten ondaki karakterler arasındaki fark bundan çok daha fazlaydı.
Orada bir de orada inanılmaz diyaloglar vardı. Sürekli birbirleriyle konuşuyorlardı göreve giderken vesaire.
Tabii. Ya işte
Özenildiğini hissettiriyordu bazı noktalarda o oyun.
evet ya atıyorum Iron Man'le oynadığın zaman uçuyordun.
Hı hı.
İşte Hulk'la oynadığın zaman daha sert. Ne bileyim ya her karakter arasında bir net bir fark vardı.
Hı hı.
Bunda o net fark yok yani.
İşte.
Tuşlar hepsinde aynı. İşte ona göre böyle bir değişiyor falan. Yani oynanış tarafı ne yazık ki sınıfta kalmış yani.
Kesinlikle öyle. O zaman buradan açık dünyaya geçelim. Oyunun dünyası ne kadar dolu sence?
Ha.
Sen daha çok gezme fırsatı buldun.
Evet. Aynen ya o oyun şey açık dünya tarafında da şöyle bir sıkıntı var. Şimdi aslında oyunun burada yapısından da bahsetmek lazım. Bu 4 karakterden istediğinizi istediğiniz zaman alıp oynayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Herhangi bir göreve girdiğiniz zaman da işte şunu al falan gibi bir şey demiyor sana.
Hı hı.
Hangi karakterle giriyorsan sinematik onunla devam ediyor.
Ya uğraşmamışlar resmen.
Evet, uğraşmamış.
Bazen şunu diyebilirdi mesela, ya şu görev işte bu karaktere daha uygun falan. Bununla gidersen işte bitirme şansın şu kadar falan gibi.
Ya şöyle komik bir şey söyleyeyim mesela. En net örneği bu. Daha oyunun başlarında Red Hood karakterini alıp şeye gittim.
Hı hı.
Bir morga gittim.
Hı hı.
Orada biriyle karşılaştım. Şimdi spoiler olmasın. Orada biriyle karşılaştım. Konuştuk. Ondan sonra falan filan gitti. Sonra ben sürekli karakterleri değiştiriyorum işte deniyorum. Ondan sonra Nightwing'le o karakteri takip ettim.
Hı hı.
Buldum bir yerde. Konuşmaya başladık. Dedi ki sen beni dedi morgda takip etmeye gelmedin dedi. Sen oraya başka bir şey için geldin dedi. Abi, abla seni ben takip etmedim ki.
Ben
<laughs> Öbürü takip etti.
ya işte bütün yapay zeka herkesi tek bir karakter olarak kabul ediyor.
Aynen herkes tek bir kişi gibi görüyor. Açık dünyaya çıktığınızda da işte bu arada şöyle bir sistem kurulmuş orada da. Bir ana karakter değiştirmek için ana merkeze gidiyorsun.
Hı hı.
Ana merkeze gittiğinde oradan karakteri değiştiriyorsun ve gece bitiyor. Öbür geceye geçiyorsun.
Hı hı.
Sonra işte gece bitiyor, çıkıyorsun.
Hı hı.
Tekrar suçlar işlenmeye başlıyor. Kanıtlar topluyorsun. Sonra işte suç birikiyor.
Hı hı.
Ondan sonra tekrardan çıkıyorsun. Ve burada gerçekten önceki oyunlarda mesela işte yani şeylerden bahsediyorum. Batman'lerden bahsediyorum. Gezerken gerçekten şehrin yaşadığını görüyordun.
Hı hı.
Hani ve gece oldu zaten biliyorsun Batman'ler hep gece oluyordu. Şehrin yaşadığını görüyordun. Yaşamaktan kastım hani bir korkan insanlar var, bir yere kaçıyorlar, her yerde bir suç işleniyor. Ki eski oyunlar olmasına rağmen onlar bile çok daha iyi vermişti.
Hı hı.
Burada tekli tüklü yolda gezen insanlar var. Abuk subuk bir ya yemin ediyorum bir yerde oyunu açık unutmuşum.
Hı hı.
Adamlar bir varilin etrafında bir adam dövüyorlar.
Halk yani dümdüz halk.
2 saat boyunca dövüyorlar değil mi?
Ya <laughs> oyun açık bırakmışım.
Bitmiyor.
Yemin ediyorum yarım saat 45 dakika adamı dövdüler. <laughs> O kadar dövemezsin be.
Ya demin verdiğin örnekte aklıma şey geldi. Animal Crossing'de bir olay var böyle. İşte bakkal gibi bir dükkan var.
Hı hı.
Giriyorsun, bir şeyleri adamdan parayla satın alıyorsun. Ama istersen çalabiliyorsun da.
Hı.
Ama adamın arkası dönük olması lazım. Eğer adam gözü önünde çalıp da kaçarsan bir dahaki geldiğinde seni tanıyor. Sen hırsızsın, sen benim dükkanımdan şunu bunu çalmışsın deyip sana saldırmaya başlıyor. Ya bak Animal Crossing'de bu var.
Ya evet.
Gotham Knights'ta yok.
Ya bir şey geçiyor.
Bunu geçtim, karakterleri tanımıyorlar yani.
Ya evet. Yani gerçekten açık dünyada da büyük bir sıkıntı var. Hani öyle bomboş bir dünya öyle.
Hı hı.
Ha, ama şeyi söyleyebilirim. Gotham Knights tasarım olarak güzel yapmışlar.
Ha, bari onu yapsınlar.
Eski Batman.
Yani ellerinde done var yani önceki oyunlar var.
Bir de zaten aynen. Ya bir de çizgi romanlar falan da var.
Yani.
Yani karanlığı basacaksın. Sağdan soldan neon vereceksin biraz.
Ya bitti ya, iki karanlık atacaksın ortaya.
<laughs> Aynen öyle.
Bir tane gölge bir ışık vurdur, bir yarasa var. Mesela.
Ben de yaparım Gotham'ı. Ne var ya? <laughs> Neyse sonuç olarak oynanış tarafı, açık dünya tarafı böyle. Çok ne yazık ki isteneni vermiyor diyebiliriz.
Peki o zaman bir diğer maddeye, benim son maddeme geliyoruz. Hikaye.
Evet. Hikaye
Sen daha çok <laughs> tabii ki de doğal olarak daha fazla oynadığın için.
<laughs> evet, ya hikaye şöyle şimdi dediğim gibi.
Başlangıçta açıkçası ben sanki yani daha sonunu görürsün ya bazı hikayelerin.
Aha.
Biraz öyle hissettim. Sen nasıl hissettin?
Ya aslında şöyle şimdi Batman bir fanlığım vardır. Çizgi romanlarını full tükettim, ettim, okudum.
Hı hı.
Şimdi çok bir şaka yapacak gibiydin, yapmadın.
Yok, bekliyorum.
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam. Ya Batman'de hikayeleri genelde böyle %90'ı çok güzel hikayeler.
Hı hı.
O yüzden bundan da aynısını bekliyorum ki zaten şu an söyleyeceğim şey spoiler değil. Oyun daha duyurulurken söylenmişti.
Hı hı.
Bu hikayede neden 4 kişi bunları kontrol ediyoruz? Çünkü Batman ölüyor.
Hı.
Daha oyunun hemen başında Batman ölüyor. Ve bu arada Batman gerçekten ölüyor. Hani öyle acaba falan gibi bir şey değil.
Hı hı. Ya.
Bayağı ölüyor yani, cesedini falan gösteriyorlar. Sonra da bu dörtlüyü kontrol ediyorsun. Şimdi dörtlüyü kontrol etmeye başlayınca ortada bir gizem var. Yani spoiler olmasın diye söyleyemiyorum tabii. O gizemi araştırırken evet biraz çekiyor ama sonlara doğru ilerledikçe yani şöyle halihazırdaki Batman hikayeleri arasında bence en kötülerden biri.
Hı hı. Hı hı.
Ama genel olarak oyunlar olarak değerlendirmiyorum. Sadece Batman oyunları değil. Tüm oyun dünyasını değerlendiriyorum. Çünkü biliyorsun kaliteli hikaye bulmak biraz zor oyun dünyasında. Çünkü asıl odak noktası oynanış oluyor.
Ne yazık ki.
Genel olarak oyunlar arasında değerlendirdiğimde ortalama üstü diyebilirim ya da ortalama diyebilirim.
Hı hı.
Çok kötü değil yani. Ama dediğim gibi sonlu bir anlama, sonunda bu var mıdır falan gibi bir şey oluyor evet. Yani kısaca böyle diyebilirim. Biraz oradan kurtarıyor bence. Ama şimdi sadece hikayeyi takip etmek için de
Ya mesela sen bir Batman hayranı olarak bitirdin.
evet.
Ama mesela ben o kadar ilgili değilim. Benim bir daha açıp oynayasım gelmiyor şu an ne yazık ki.
Ya evet. Ya bu arada ben de
Şimdi God of War falan da geliyor mesela. Ben başka heyecanlardayım şu an.
<laughs> ya mesela şeydi, God of War'da mesela hikayesiyle ön plana çıkan bir oyun.
Hani
Yanına da bir de hani oynanış falan var.
tabii.
Zaten God of War'la bence Gotham Knights'ı karşılaştırmak Gotham Knights'a haksızlık olur.
Yok, sadece dönem olarak yakınlar diye.
<laughs> Ha evet.
Bir iki hafta var aralarında şimdi.
Aynen doğru.
Gerçekten 2 hafta falan var. Karşılaştırmak ama büyük haksızlık olur. Çok başka seviyelerde oyunlar yani.
Tabii, tabii, tabii.
O yüzden hikaye tarafında ama dediğim gibi ortalama üstü bir şey sunduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani çizgi romandaki keyfi o görsel kaliteli seslendirme de güzel. Onun da kaliteli bir şekilde vermiş. Burada son olarak şeyi söylemek istiyorum. Bu performans kısmında zaten söyledin sen 4 işte 30 FPS çalışıyor ve yanlış değil ya, evet değil, gerçekten değil.
Hı hı. Ya kabul edilebilecek bir şey değil.
Yani bir de akıcı olması lazım bu oyun.
Hı hı.
Çünkü dövüş sürekli bir aksiyonun içerisindesin.
Tabii. Özellikle böyle oyunlarda ihtiyacımız var. Yani ve içinde bulunduğumuz dönemde hani ne bileyim PlayStation 4'e falan sadece çıkarıyor olsan oyunu belki anlarım 30 FPS'ye sabitlemeyi de 5'te niye yani?
Heh, tam onu diyecektim. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Hadi desen ki eski nesle de getiriyorlardı, kıstılar. Eski nesle de gelmedi ki oyun.
Yok.
Sadece Xbox Series ve PlayStation, bir de PC'ye geldi yani.
Ya hadi bak mesela FPS kısıtlaması deyince Elden Ring'den bir önceki oyun Bloodborne, yani PlayStation 4 döneminde çıkan, ona da mesela bir FPS kilidi vardı.
Aha. Aha, PlayStation. Evet.
Ama hiçbir sıkıntı yaşatmıyordu. Çünkü oyun akıyordu. Hani insan istiyor ki bari oyunda bir şeyler olsun da onu konuşmayalım.
Evet. Evet.
Ki o da mesela aksiyonlu bir oyun. Her ne kadar o kadar hızlı kombolara belki girmiyor olsan da ama
Ya ki bir şey değil mi? Onun 30 FPS'i de göze batmıyordu bak. Ha, sadece teknik olarak değerlendirdiğinde çok göze batmıyordu.
ya baktığın zaman eski oyunlar mesela Last of Us'lar, şunlar bunlar ne PlayStation 3 döneminde vesaire de sabit 30 FPS'de çalışıyordu.
Hı hı.
Göze batmıyordu ama sıkıntılı olduğu için sanki böyle yapmışlar. Bazı oyunlarda çünkü şöyle olur. İşte oyunun animasyon yapısı 30 veya 60 FPS'e göre ayarlanmıştır. Bunun dışındaki değerlerde animasyonlar sapıtabiliyor bazı oyunlarda. Belki bu oyunda da öyle bir şey vardı. Yani optimizasyona uğraşamadılar ve sabitlemek, kilitlemek zorunda kaldılar belki de.
Olabilir. Olabilir. Ya şunu da söyleyeyim bu arada, hani 30 FPS tamam, hani o zaman
30 FPS eleştirisi değil buradaki olay. Yanlış anlaşılmasın. Yani bu devirde oyunu bu şekilde çıkartmak.
Hı. Bir de artı şöyle bir şey var. Tamam hadi 30 FPS. Mesela Horizon Forbidden West'i düşün.
Hı hı.
Onda biliyorsun 30 FPS'e falan düşürebiliyordun. Çözünürlüğü arttırıyordun falan.
Evet.
Ama nasıl bir görsellik vardı? Böyle yağ gibi oluyordu yani.
İnanılmaz.
Bunda güzel bir görsellik yok yani.
Yani.
Grafik olarak da böyle yansımalarda evet bir şey var. Ara böyle yollardan geçerken falan bir şey var.
O olsun zaten. Batman ya o dünyada olması gereken bir şey.
Aynen. Ama onun dışında böyle biraz detaya girdiğin zaman ya bazı şey işte bu eğitime giriyorsun. Orada sana küçük bir şey gösteriyor ekranda.
Hı hı.
Allah'ım rezalet ya. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Ya kral oyundan görsel almışlar gibi yani böyle bir şey olamaz.
Değil mi?
Biz de gömdükçe gömdük bu arada oyunu.
Ya. Ama hak ediyordu.
Evet, hak ediyordu maalesef.
Yani durduk yere bir şeyi övmeyiz de gömmeyiz de.
Ya mesela bundan sonra hemen çekeceğimiz bir video daha var.
Hak ediyorsa
Mesela orada biraz daha olumluyuz sanırım, değil mi?
evet, Mario and Rabbids'in yeni oyunu.
Hatta
İstersen bir de fiyatına değinelim.
evet, fiyatı aslında burada şu an günümüzdeki oyun fiyatlarına göre, Türkiye'deki oyun fiyatlarına göre bakınca daha iyi. Çünkü 500 lira veya 600, tam hatırlamıyorum.
Evet.
500 veya 600 gibi bir fiyatı vardı. <laughs> Buna iyi diyoruz bu.
Şaka gibi geliyor yani.
Bu arada biz geçen nerede hatırlıyorsan Uncharted videosu çektik seninle.
Evet.
Çektiğimizde 300 lira olan oyun şu an 500 lira oldu. Ben de bu şu an bunu söylerken işte 500-600 derken oyun erişimi açıldığında 1000 liraya falan açılabilir yani.
Biz şu an bu videoyu 19 Ekim tarihinde çekiyoruz.
Aynen.
Sizinle ne zaman ulaşır bilmiyoruz ama önümüzdeki günlerde yayınlanmış olur bu video.
Oyun da evet. Oyun 21 Ekim'de çıkıyor bu arada.
Evet. Yani siz Bu videoyu izlerken belki fiyat bir değişmiş olabilir olumsuz yönde.
Evet. Bir de son olarak şundan bahsedeyim. İkimiz de deneyimleme fırsatı bulamadık ne yazık ki yani aynı PlayStation üzerinden. Bu arada biz PlayStation 5 üzerinden oynadık, onu da söyleyelim.
Evet. Hı hı.
Co-op modu da var biliyorsunuz. Bir online tarafı da var.
Evet.
Ben açıkçası ilk duyurulduğunda hep şey düşündüm. Sırf co-op için mi yaptılar bunu diye düşündüm.
Tamamen co-op odaklı.
Şimdi bakıyorum. Desem ki tamam hadi ben tek başıma çok keyif alamadım. Hep bir 4 kişi girsek olabilir mi?
Hı hı.
Ya bir kere zaten bir işe toplu girişiyorsan eğlenceli bir şey zaten her türlü bir ekstra eğleniyorsun. Ama oyunun sana sunduğu oynanış kısmı zaten sıkıntılı olduğu için onda da eğlenemezsin.
Bir de o insanları bulmak da var. Yani mesela 4 tane Batman hayranı arkadaş, hepinizde PlayStation 5 var, hepiniz bu oyunu aldınız gibi bir senaryo zaten daha zor da. Bir de şey olabilir mesela, o internetten diğer online oyuncularla gireyim dersin.
Hı hı.
Bir tanesi troller.
Evet tabii. Ya orası ya <laughs> o bambaşka bir dert.
Bütün keyfinin içine edilir falan. Yani o da ayrı bir şey mesela.
Ama hani buldun çok güzel 3 arkadaş buldun kendine ve 4 kişi girdiniz.
Heh. Heh.
Şimdi ne sunuyor sana? Hikayesini geç zaten. Onu geç. Yani oynanış tarafını sunması lazım sana. Oynanışı iyi sunamadığı için zaten bir şey değil mi?
Hı hı.
Bak geri kalanı bak, oynanışı iyi olsaydı, bir eski Batman oyunları gibi olsaydı performansı bile konuşmazdık burada.
Ya zaten bir oyunda hiç grafik vesaire olmasın, oynanış oturaklı olsun, oynatıyor.
Evet.
New Star Soccer diye bir oyun vardı eskiden. Böyle tepeden göstermeli, futbolcu yönetiyordun tek bir karakter falan.
Hı hı.
Piksel piksel bir oyun ama oynanış o kadar tatlı ki yani mesela eskiden oynardım.
NES oyununu mu diyorsun?
Yani NSS 3 diye geçiyor.
Ha.
Ya NES döneminde var mı bilmiyorum da PC'de falan hala emülatör vesaire oynatılabiliyor. Telefonda da mobil olarak var en yeni oyunu. Yani çok basit bir arayüzle inanılmaz bir keyif veriyor. Şimdi aklıma farazi öyle bir anda geldi doğaçlama. <laughs> Yani burada en önemli şey oynanış. Oyununu oynatabilmek istiyorsan. Onu yapamadığın zaman zaten geri kalanları çok konuşmasak da oluyor ama orada da sıkıntı var. Yani teknik tarafta da yine sıkıntı var.
Evet, maalesef orada da sıkıntı.
Yani neresinden tutsak elimizde kaldı.
Son şunu söyleyeyim. Mesela ben Marvel's Avengers'da bir umut iyi olur diye girip sonrasında hüsrana uğrayıp çıkmıştım.
Hı hı.
Bunda da Marvel's
Bu ama o bunun yanında çok iyi kalıyor.
onu diyecektim.
Yani
Gotham Knights'tan da beklentim Avengers'ın biraz üstüne çıksın. Yine bir şeyler yapalım da ama ne yazık ki Avengers'ın altında kalmış. Yani Marvel sinemada yendiği gibi bu tarafta da <laughs> DC yendi.
ne yazık ki. O zaman
<laughs> O zaman videomuzun sonuna gelelim.
sonuna gelelim.
Son olarak yani bu şu an için alınması gereken bir oyun olduğunu düşünmüyorum ama ileride güzel bir indirim olur.
Hı hı.
Ne bileyim Xbox'a Game Pass'e gelir, PlayStation Plus'a gelir. Öyle bence denenebilir. Bir açı 3-4 kişi.
Valla ağzına sağlık diyorum.
Teşekkür ederim.
Başka ekleyeceğim bir şey yoksa istersen kapatalım.
<laughs> Evet, videomuzu kapatalım.
Bu videoda sizlerle birlikte Gotham Knights oyununu bir inceleme, bir değerlendirmeye tabi tuttuk.
Aha. Değerlendirme, evet.
Ama pek de değerlendiremedik. Yani değerlendirecek bir yanı da yoktu.
<laughs>
Keşke daha olumlu şeyler söyleyebilseydik.
Evet, keşke.
Belki ilerleyen dönemlerde gelecek güncellemelerle FPS kilidi kalkar, bir şey olur bilmiyorum. Ya da oyun çöplüğünde yerini alır bir noktadan sonra unutulur gider.
Evet, olabilir.
Böyle bazı oyunlar oluyor yani.
Hı hı.
Çıkıyor, herkes oynuyor. Bir noktadan sonra bir haber giriyorsun. Bu hafta Steam'de sadece 3 kullanıcı online olmuş falan diye.
<laughs> Evet.
Belki öyle oyunlardan birine dönüşebilir artık.
Marvel's Avengers'ın başına geldi bu arada bu. Ya umarım Gotham Knights No Man's Sky gibi üst üste böyle bir koyarlar. 2-3 yıl sonra böyle müthiş bir oyun olarak tekrar karşımıza çıkar.
Umarız. Umarız. Sizler de eğer bu videoyu oynadıktan sonra izliyorsanız yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz aşağıda. Bir başka videoda görüşmek üzere diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.